Şunu onluk yap bakalım. Müşterilerimize para üstü verelim.
Merhabalar, kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kadın şoför görünce biraz şaşırdım ama.
Evet. Şöyle bir tepki alıyorum bazen, ben şaşırıyorlar.
Evet.
Ya diyorum ben 25 yıldır araç kullanıyorum. Ha be ya, sarı ne fark ediyor? Çocukluğumdan beri araba kullanmayı çok severim. Küçükken bebeğim olmadı benim. Bir arabam oldu. Babam Arabistan'dan getirmişti. Onunla büyüdüm. Oyuncağım, tek oyuncağım oydu. Araba tutkum. Çok seviyorum araba kullanmayı. Yaklaşık 25 yıldır şoförüm. Seviyorum. Bunu neden ticarete dökmeyeyim diye düşündüm. Şu an 15 gündür aktif bir şekilde çalışıyorum. Bayan arkadaşlarımız var. Ehliyetleri cebimde yıllardır öyle kırılmış gitmiş. Onların da feyiz almasını isterim. Onları da aramızda görmek isterim. Mesleki farkındalık oluşturmak istedim ben kadınlar açısından. Çok güzel tepkiler alıyorum. Çok teşekkür ediyorum buradan herkese. İster istemez bir ön yargı oluşuyor. Ben bu tabuları yıkmak istedim. Çünkü kendime güveniyorum, kendime inanıyorum. Diyarbakır'ın erkekleri bilhassa emektar kadınlara çok saygı duyuyorlar. Ve ben bunu trafikte de gördüm, seyir halinde de gördüm. Her şekilde herkes beni tebrik etti. Gencinden yaşlısına kadar hepsi benimle gurur duyduğunu, takdir ettiğini ve inşallah çoğalmasını dilediler. Şimdi çok güzel tepkiler alıyorum. İlk etapta arabaya binen bayanlar şaşırıyor. Aa diyorlar, bayan, çok mutluyuz. Kimisi resim çekinmek istiyor mesela. O kadar mutlu oluyorlar ki. Yani çok farklı bir şey. Yani henüz Diyarbakır herhalde görmedi. Kahkahalarla binen bayanlar var, kahkahalarla. Bir kere seyir halindeyken iki tane genç trafikte durdum. Pencereyi açtılar. Abla dediler, sen taksi şoförü müsün? Evet dedim. Nasıl alkışlıyorlar, nasıl tebrik ediyorlar, nasıl mutlular anlatamam yani. Yani ben de çok mutluyum, çok gurur duyuyorum. Keşke daha önce atılım yapsaydım. Taksici abla diyorlar bana, abla diyorlar. Hatta birkaç tane değişik anım da oldu. Mesela bakmadan el ediyorlar. Dayı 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 diyorlar. Tam duruyorum, arabaya biniyor. Bakıyor, abla özür dilerim diyor. Diyarbakır'da bir ilk diyorlar ve çok mutlu olduklarını dile getiriyorlar. Bütün bayan arkadaşlarımıza çağırıyorum, sesleniyorum, lütfen gelin. Kesinlikle korkmayın. Bizim hemşerilerimiz, bizim erkeklerimiz Çok saygılı. Annelere hürmet ediyorlar. Emektar kadınlara saygı duyuyorlar.